Şimdi ben bu enerji meselesine ihtiyatlı yaklaşanlardanım. Hatta ihtiyatlı yaklaşılması gerektiğini düşünenlerdenim. Ee, mesele şu, bizim son e, Sayın Davutoğlu'nun e, Irak ziyaretinden bugüne Irak'ta zemin oldukça değişti. E, sorun kişiliği e, Maliki'nin bırakmasından sonra özellikle IŞİD'in e, devreye girmesiyle birlikte Irak'ta siyasi zemin böyle e, bir yeni bir denge üzerine oturdu. Bu dengeden dolayı şu an merkez hükümetle Kuzey Irak e, yönetimi arasında bir e, artık buna işte bir fırsat evliliği mi demek e, lazım? E, karşılıklı bir e, işte sıkıntıların, krizlerin devam ettiği ortamda anlaşma mı demek lazım? E, bir e, sessiz bir anlaşma söz konusu. Fakat bu biraz mevcut krizin e, devam etmesinden e, kaynaklanan bir durum. E, yani e, Irak'ın bir kısmı IŞİD tarafından işgal edilmişken, çatışmalar devam ederken, bir yabancı e, ulusal e, uluslararası güçler şeyi bombalarken, Irak'ı bombalarken merkez hükümetle Kuzey Irak hükümeti fazla karşı karşıya gelmek istemediklerinden şu an böyle bir anlaşmaya daha e, yakın bir, daha veya teşne bir zemin oluştuğunu söylemek mümkün. Bu sebepten hali hazırda, yani Irak'ta krizin devam ettiği bir noktada e, Irak merkez hükümetiyle e, Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi arasında enerji meselelerinde bir anlaşma söz konusu olabilecekken e, bu krizin çözümlenmesi e, belki bizi çok daha farklı bir zemine doğru itecek.
Evet. Evet.
Fakat şunu vurgulamak lazım belki.
Lütfen.
Türkiye e, başından beri e, bu İran e, milli servetinin e, bölüşülmesi, uluslararası pazarlara Türkiye üzerinden ulaş, ulaştırılması konusunda pozitif, e, bir nevi arabulucu olarak hem Irak'ta hem merkez hükümet nezdinde hem Kuzey Irak e, nezdinde ciddi çalışmalar yürütüyor. Benzer bir iyi niyet göstergesini tekrar e, Sayın Başbakan'ın ziyaretiyle e, görüyoruz. Fakat e, denklemin e, maalesef tek şeyleri, aktörleri Türkiye'ye, Kuzey Irak hükümeti veya e, Irak merkezi hükümeti değil. Bir Amerika faktörü var ki Amerika faktörü devreye girdiğinde e, birçok e, krize, karışıklığa sebep olduğunu da maalesef bugüne kadar gördük. Bundan sonra da o faktör devreye girdiğinde kriz çıkarma e, kapasitesini, e, olasılığını bence hala koruyacaktır.
Evet, Maliki döneminde yaşanan e, krizler e, belli beyan, bunu biliyoruz tabii geçmişe dair. E, İbadi ile birlikte e, Irak'la ilişkilerde yeni bir noktaya mı gelindi, yeni bir süreç mi başlayacak? Bunu nasıl yorumlarsınız?
Tabii e, yeni bir dönem var. E, İbadi'nin gelmesi e, en azından Maliki gibi e, güç temerküzü için çalışan ve kendi ekibine bütün e, kritik noktalara yerleştiren ve e, artık Türkiye'ye kişisel bir belki öfke besleyen bir kişinin denklem dışına, en azından e, başbakanlık koltuğunun e, dışına çıkması e, ikili ilişkiler için yeni bir zemin oluşturdu. İbadi'nin e, işte hem Türkiye ile ilişkiler konusunda hem uluslararası toplumla ilişkiler konusunda biraz daha sıcak baktığını görüyoruz. Ve e, yine ilk sorunuza cevaben söylediğim gibi Irak'ta yeni bir zemin oluştu. Yani Irak bir kriz ortamında birçok açıdan desteğe ihtiyacı var. E, işte başta bir Irak merkezi e, ordusunun e, olmadığını biz bütün bu süreçte gördük. Bu konuda örneğin çok ciddi bir desteğe ihtiyaçları var ki bugün de Sayın e, Başbakan'la görüşmelerinde e, Türkiye'nin Irak merkezi e, ordusunun askerlerinin eğitilmesi konusunda yardım edebileceği teklifi verdiğini söyledi.
Evet.
E, bu ihtiyaçlar devam ederken İbadi tabii ki e, Türkiye'ye, e, Türkiye ile ilişkilere daha sıcak bakacaktır. İşin iyi noktası şu, Türkiye gerçekten Irak konusunda başından beri olduğu gibi şimdi de çok son derece iyi niyetli bir şekilde e, iki ülke ilişkilerini geliştirme konusunda e, irade koymuş e, durumda. Yani İbadi'nin atacağı bir adım Türkiye'den birkaç adımla karşılık bulacaktır. E, umarım e, her iki ülke bu kadar çabalarken o üçüncü aktörler, daha önce söylediğim gibi e, kriz çıkarma, karışıklık çıkarma potansiyeli olan üçüncü aktörler e, fazlasıyla devreye girmez.
Peki Sayın Ulutaş, öte yandan Türkiye'nin doğusunda kavga devam ediyor. Bu kavga e, kuşkusuz petrolle de e, yakından ilintili. E, IŞİD özelinden e, değerlendirecek olursak e, Irak ve Suriye'de yaşananları siz nasıl görüyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz?
E, yani IŞİD'in bütün e, şeyi denklemi değiştirdiği ortada, hem Irak için hem Suriye için e, en belki başta konuşmamız gereken bir uluslararası e, koalisyonun devreye girmesi, e, hava saldırılarına başlaması e, ve IŞİD'i belki bütün dikkatlerin ortak e, noktası haline getirmesi. Şimdi biz şöyle yapabiliriz, ya bütün olayları IŞİD üzerinden değerlendirmeye çalışabiliriz veya e, IŞİD'le mücadele sürerken kendi gündemimizi, kendi önceliklerimizi Irak ve Su- Suriye'de olduğu gibi bütün bölgede ortaya koymaya çalış, çalışabiliriz. Türkiye'nin yaptığı biraz bu. Yani e, IŞİD'le mücadele ederken bizim asıl gündemimizi, asıl önceliğimizi unutturmamak. Yani Irak'ta nedir? Bir Irak üst kimliğinin oluşması, e, etnik mezhebi ayrım gözetmeksizin bir e, birlikteliğin sağlanması ve milli servetin birlikte bölüşülmesiyle e, işte e, nispi bir demokrasi ortamına geçilmesi. Suriye'de ise akan kanın bir an önce durması, e, Esad rejiminin e, katliamlarına son verilmesi. Bizim asıl gündemimiz bu. E, bu gündeme ulaşmak için, bu önceliğe ulaşmak için e, Yoldaki taşlardan bir tanesi IŞİD. Ortadan kaldırılması gereken taşlardan bir tanesi IŞİD.
Evet.
IŞİD'le birlikte farklı taşlar da var. Türkiye ben e, görebildiğim kadarıyla bütün bunları bir genel büyük paket e, halinde bakıyor. E, IŞİD bu paketin içerisindeki maddelerden önemli bir tanesi ama tek e, madde değil.